Merhabalar, hayırlı sabahlar. Günlerden pazartesi. Sanırım 30 Kasım mı oluyor? Şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe Galatasaray derbisinin olduğu gündeyiz. Saat sabah 5.35. Biraz uykum var. Daha doğrusu uykum var değil de uyku sersemiyim gibi. Çünkü neden? 4.45'te kalktım. Niçin? Çünkü sabah 6.20'ye randevum var. Niçin? Çünkü çalışmak zorundayım. Niçin? Çünkü buna mecburum. Yani mecbur olmak nedir? Sanırım Türkiye'de bu kavramı bilmeyen %1'lik, belki %2'lik bir kesim var. Zorunda olmak kavramının ne olduğunu bilmeyen. Şeker var içinde de karışsın diye böyle çeviriyorum. Maalesef evet, şekerli seviyorum yani. Yapacak bir şey yok. Yani şu şekersiz içenlerin de şu tavrı var ya. Benimkine şeker koyma. Ha, tamam arkadaş, kime neyin havasını atıyorsun? Atom mu parçaladın ya? <laughs> Altı üstü şekersiz çay veya kahve içiyorsun. Sanki adam dünyayı kurtaran adam. Ben şekersiz içiyorum. Bu çocuklarım için, bu dünyanın geleceği için. La hayırdır ya, şekersiz çay içiyorsun oğlum altı üstü. Niçin şekersiz çay içiyorsun? <clears throat> Ya da sevmediğin halde niçin şekersiz çay içersin? Seviyorsan ayrı mesele. Bazıları öyle sever. Şimdi kardeşim baklava, konu ne alaka buraya geldi de neyse. Hep bunu söylemeyi anı bekliyordum. Şimdi baklava şerbetsiz olur mu? Olur mu? Şerbetsiz bir baklava olur mu? Ben şerbetsiz seviyorum. Şekersiz seviyorum. Kuru kuru böyle. Fırından çıktığı şekliyle. Gevrek, galeta gibi. Veya tuzsuz salata olur mu? Tuz olmadan, limon olmadan. Niye? Niye orada tuz kullanıyorsun, burada şeker kullanmıyorsun? Yani tutarsızsınız. Ben şekersiz. Niye? Şeker sağlığa zararlı. Lan tuz da zararlı. Hatta şekeri kaçırırsan bir şey olmaz. Yani ama tuzu böyle biraz kaçır. Bir anda bak gör neler oluyor. Beyin kanaması geçirirsin. Yanlış bilgi vermeyelim. Hani bayağı kötü şeyler oluyor yani. Tuzun fazlası miligramlarla yani fazlası öyle şey de değil. Yani şeker mesela bir kaşık alan adam iki kaşık şeker aldığında şeker kullanamıyorsa bir şey olmaz. O an olmaz. Uzun vadede belki vücuduna, metabolizmasına zarar verebilir ama tuzu böyle biraz kaçır bakayım sen ne oluyor. İç onu. Nasıl vücudunda basınç hissediyorsun.
Yani onlar da tuzdan geri durmaz. Baklava da şerbetten geri durmaz. Yani bir nevi minimum tatlılarda o zaman arkadaş çayın günahı ne ya? Yani sen şeker tüketen bir insansan eğer hayatından tatlı matlı her şeyi uzak tutarsın. O ayrı. Biraz ayılma zamanı. O ayrı arkadaşlar. Ona saygım var. Ama yok ben işte şeker kullanmıyorum. Şefim onları alalım. Şeker al al neyse şimdi. Ya Allah. Dünyayı kurtaran adam. Ne diyorduk? Evet, sabah şu an 5.39 olmuş. Neden ben çok mu seviyorum? Çok mu seviyorum? Sabah erken kalkmayı. Ben bayılıyor muyum? Şu an neredeyim? Sarıyer'deyim. Aşk-ı Memnu <clears throat> filmini dizisi vardı biliyorsunuz. Bihter. Onun çekildiği ev var. Az ileride. Meserburnu diyor diyenler var. Meserret Burnu diyenler var. Onun oradayım. Lan iyi de karanlıkta kaldık ya. Çekim kalitemiz yok. Ha bir dakika, bir ışık vardı burada. Şu ışık bize faydası olacak mı? Şöyle. Evet. Nereye tutturabilirim? Şöyle tutayım. Böyle. Bu olmaz. Bu. Aslında benim burada ışığım var ya. Çok güzel bir fenerim var. Yani fenerim derken Fenerbahçe'mi kastetmiyorum. Fenerbahçe'm zaten hep güzel. Bu akşam derbide bakalım ne olacak sonuç. Merakla bekliyorum. Merakla bekliyorum. Abi kuzum. Bu ışık çok güzel arkadaşlar. Yani diyeceğim o ki ne ya? Aşk-ı Memnu dizisinin çekildiği yerdeyim. Aşk-ı Memnu dizisi. Çok şey ya, biraz daha kısayım. Yüzüme bir nur geldi. <laughs> Az ileride güzel bir otel var. <clears throat> Altıncı his manasına gelen Six Senses. Sanırım o manaya geliyor. Bu otelde bir süre <clears throat> çalışmışlığım var. Bu otelin Bodrum şubesinde de aynı kişinin değil ama orada da çalışmışlığım var.
Otelin personeli olarak değil, otele dışarıdan limuzin desteği veren firmanın personeli olarak, yani lüks segment araçlarla müşterilerin otelden havalimanına, havalimanından otele, otelden restorana, restorandan otele, işte turlar, murlar, o tarz şeylerini üstlenen firmanın bir personeli olarak çalışmıştım. Karşımızda sanırım Yuşa Tepesi, Beykoz'un Yuşa Tepesi var. Çok güzel bir yerdeyiz. Şimdi burada insancıklar, o %1'lik kesim şu an uyuyor. O %1'lik kesimden de erken kalkanlar oluyor. Sabahları burada görürsünüz. Buradan tut da Ortaköy'e kadar. Hani Boğaz hattında eşofmanlarını çekmiş. Böyle yürüyüşe çıkan, koşuya çıkan insanları görüyorsunuz. Tabii onlar yürüyüşleri bittikten sonra eve gidiyorlar. Duşunu alıyor. Biraz uzanıyor, belki kahve içiyor. Ne bileyim uzanıyor. Kalkıyor mesela kahvaltısını yapıyor. Ya da iki öğün besleniyorsa uyuyor. Brunch yapıyor. Hani 11-12 gibi. Efendime söyleyeyim. <clears throat> Ha, kimisi de iş manyağı. Buradan çıkıyor. Duşunu alıyor. Giyiniyor. Holdingine gidiyor. Kendini zorunda hissediyor. Hayattaki en büyük mutluluk bir insanın zorunda olmaması, zorunda hissetmemesi. Tamam mı? Zorunda yapmak, bir şeyi mecburen yapmak kadar insanın psikolojisine zarar veren bir şey yok. Bak şimdi yürüyüş yapıyor mesela. Bu da Allah'ın manyağı ya. Saat kaç abi ya? Saat bu saatte daha ezan okunmadı ya. Harbiden yürüyüş yapıyor ya. Evet. Kollar yukarı aşağı. Manyak ya. Yemin ediyorum zengin olsam var ya, en büyük keyfim yani uzun vakitler evde zaman geçirmek. Tabii evi de zaman geçirmek için gerekli şartları sağlayacak şekilde donatırdım. Keyif alacağım şekilde. <clears throat> Ya çok acayip evler var ya. Bu evlere baktıkça benim moralim bozuluyor arkadaş ya. Allah nazardan saklasın. Oturun da yani. Neden ya? Neden ya? Vallahi neden ya? Bu kadar adaletsiz olmamalı dünya ya. Bu kadar yani farklı hayatlar olmamalı. Bu kadar uçurum olmamalı. İşte zannetmiyorum ben Lüksemburg'da, Monaco'da, İsveç'te, Norveç'te, Finlandiya'da, İsviçre'de, Bakın İtalya demiyorum, İspanya demiyorum, Almanya demiyorum. Yani bu demin saydığım ülkelerde bu kadar hayatlar arasında uçurum yok. İşte arkadaşlar o yüzden çalışmak zorunda olmamak için çalışacaksınız. Eğer babanızdan, ananızdan, Mısır'daki halanızdan bir miras yoksa bir süre bu 30-35 yaşına kadar, 40 yaşına kadar insanüstü bir çaba gösterirseniz belki benim yaşlarıma geldiğinizde çalışmak zorunda olmadan hayatınızı geçirebilirsiniz. Yine zengin olmayabilirsiniz. Ama çalışmak zorunda olmamak farklı bir şey. Ya çok iyi bir mesleğiniz olacak. Hepiniz üniversite mezunu olmak hayali kuruyorsunuz. Ne üniversitesi arkadaşım ya? Şimdi benim bu tavrımla böyle yapacaklar. Ne üniversitesi ya diyen bir tane dallama diyecekler. Arkadaş adam, küçümsemeyeceğim, şehir ismi söylemeyeceğim. Anadolu'nun bilmem ne ücra köşesindeki bir üniversiteyi ilkokuldan bozma gibi böyle binada, dandirik dandirik bir binada, yani yetersiz profesör bile değil diyelim, neyse, yetersiz hocalarda gördüğü eğitimi bitiriyor. Ne bir İngilizce, ne bir dış yayın. Hiçbir şey yok. Sıfır donanım. Sıfır donanım. Geliyor. Üniversite hayatı bitiyor. Sonra şey yapıyor. Ne mezunusun? İşte işletme mezunuyum. Hangi üniversite? Boğaziçi yok. İstanbul Technical University yok. İşte Marmara yok. Hadi daha da biraz düşelim. İstanbul Üniversitesi yok. Koç yok. İşte Uludağ yok. İşte 9 Eylül yok. Gazi yok. Sen ne mezunusun ya? Ne mezunusun? Yani rencide etmeyeceğim. Üniversite adı da söylemeyeceğim. Yani bilmem ne üniversitesinin bilmem ne bölümü. He. Sonra da iş bulamıyorsun. Bak arkadaş, Koç Üniversitesi, Boğaziçi, bilmem ne İTÜ, bunların mezun olmadan daha bu insanlar şirketlerle anlaşma yapan yani öğrenciler var. Böyle hani daha mezun olmadan kapıyorlar çocukları. Ya sen ne mezunusun ya? Üniversite değil ki o, üniversitecik. Tamam, diploman aynı üniversite diploması ama yani bir şeyi yok. Kıymeti harbiyesi yok diyeyim. Ne yapıyor? BİM'de tezgahtar olarak çalışıyor. Bu üniversite hastalığına bu ülke yakalandı. Bakın Almanya'da ara eleman yetişiyor. Almanya'da ne yetişiyor? Tekniker yetişiyor. Kalfa yetişiyor, usta yetişiyor. Türkiye'de herkes üniversite mezunu. Ulan bu çayı kim demleyecek ya? Bu paspası kim yapacak? Bu tekstilde makinede kim çalışacak? Bu berberde kim tıraş yapacak? Bu boyayı kim yapacak? Bu elektriği kim döşeyecek? Herkes üniversite mezunu. Sonra ben üniversite bitirdim.
Gidip de o işi mi yapacağım? He yapacaksın. Gerizekalı yapacaksın. Çünkü boktan bir üniversite bitirdin ya sen. Hani böyle yüzde bilmem kaç burs kazandı. %50 burs. Ay babacığım %50 burs almışım. Uf, evimizde muhteşem bir deha var. Okuması lazım bu dehanın. Bak %50 burs almış. Zaten %50 kapıdan geçene veriyorlar. Tamam mı? Yani özel üniversiteler apayrı bir dünya zaten. Arkadaşlar özelden kastım Koç, Sabancı falan değil yani. Böyle tırışkadan üniversiteler var. Arkadaşlar üniversite okumak zorunda değilsiniz. Bakın iyi bir boya badana ustası bir evi gidip boyuyor. 15-20 bin lira para alıyor. Bir araba boyuyorlar. Bir araba ya, bu arabayı boyuyor adam. Ya 80-100 bin lira para alıyorlar. Bir tane PPF kaplama yapıyor arabaya. Ya 200 bin liraya kadar PPF kaplama yapanlar duydum. Daha fazlası da vardır. Yani daha pahalısı da vardır. Ya arabanın basamağı bozuldu. Altını sürtmüşüm. Kasisten geçerken kalabalık bir grup, hatırlıyorum o günü. Sirkeci'de oldu çünkü. Kalabalık bir grubun olduğu gün altı böyle hani araba esniyor ya böyle süspansiyonları biraz sürttü. Orada metalde şey yapmış, ezilme yapmış. Basamak sürtündüğü için metal metale açılmıyor. Gittim yaptırdığım adama, abi dedi böyle böyle görüyorsun. Tamam görüyorum, yap işte hadi. Açılmıyor. Eğildi altına. Yarım saat. Bak yarım saat ya. O arada da insana geliyor gidiyor bekliyor yani. Ben dedim bak taksi bu yani, rica ettim hani hadi bizi çıkar aradan. Yani işi uzunsa, bunun işi kısaysa, kimsenin sırasını aldık manasında demiyorum. Yani işi kısaysa, çünkü yeni basamak yaptıranlar var, Webasto yaptıranlar var. Hani 3 saat 5 saat işleri var. Bizim işimiz 10-15 dakikalık bir iş, 20 dakika olsun. Eğildi altına. Söktü basamağı böyle şeyle, elektrikli hava tabancasıyla şeyle böyle hani lastikleri söküyorlar ya, adını unuttum onu. Çıkardı. Hemen o eğilen yeri düzeltti. Vurdu çekiçle mekişle. Tak yağını mağını koydu, yerine taktı. Borcumuz ne kadar kardeşim? 1000 lira yeter abi. 1000 lira yeter. Lan ben basamağı 6000'e taktırdım sana. 1000 lira yeter. Yani şunu diyeceğim. Adam 20 dakikada 1000 lira aldı. Yani sap kapısı kuyruk herifin ya. O adamın günlük kazancı, ben şimdi burada milletin hani yapıyorlar ya, erkeklerin klasik yani iş makinesi izlemekten sonraki sporlarından biridir. Hani bu kadar müşteri gelse, kira bu kadar olsa, maaş bu kadar olsa, ya bırak milletin hesabını. Ama arabayı durduralım. Ciddi paralar kazanıyorlar. Ustalar eğer işini doğru yaparsan, iyi bir ustaysan yani çok güzel para kazanırsın.
Çok güzel para kazanırsın. Benim yola çıkma zamanım gelmiş. Yani çalışmak zorunda olmamak için akıllı hamleler yapıp meslek edinip çok başarılısındır, muhteşem böyle zekaya sahip bir öğrencisindir. Git oku kardeşim. Yüksek lisansını, MBA'ini, MBA'ini hepsini yap. Bakın NBA demiyorum, MBA. Git yap. Dış yayın yayınla, yurt dışına git. İşte Erasmus, Erasmus, dilini geliştir. İngilizce tek başına yetmiyor. Bir dil daha yanına. Yani donanımlı bir insan ol, aç kalma şansın yok. O yönde ilerleyemiyorsan, zekan değil bileğin kuvvetliyse veya derslere değil de farklı şeylere kafan çalışan bir insansan, şeyler nasıl Erzurum'da insansansa, o yüzden oraya ağırlık ver. Tamirci ol, boya badanacı ol, elektrikçi ol, kalebodur döşe. Ya abim iskele firmasında iskele kuruyor. İskele. Yani tek şeyi iskele kiralıyorlar bunlardan. İskele kuruyor. Diyorlar ki bizim kuzey cephemize bir ay duracak bir iskele. Dış cephede işte bir takım değişikliklere gidecek, boyalar değişecek falan filan. Renovasyon var. Ne kadar maaş alıyor biliyor musun? Söylemeyeyim ya. Söylemeyeyim yani. Ne kadar maaş aldığını söylemeyeyim. Dün ayakkabı almaya gittik. Kendine de aldı, bana da aldı. Bana hediye etmeye çalıştı. Ben istemedim. Parasını gönderdim. Yani ayağımdaki ayakkabı Adidas T-Rex yani güzel bir ayakkabı. Su geçirmeyen Gore-Tex. Adam kazanıyor ya, kazanıyor. Bu adam inşaatta usta, ilkokul mezunu. Üniversite mezunu olun, gidin holdinglerde beyaz yakalı çalışın. Kaç para? 40 bin lira maaş. Niye? Kızlar var. Öğle aralarında kahve içiyorsunuz. Akşamları işte çıkıp bir yerlere gidiyorsunuz. Espresso Lab'da, Starbucks'ta, kahve dünyasında bilmem nerede orada burada oturuyorsunuz. Vakit geçiriyorsunuz. Sosyal ortam için, sırf o beyaz gömlek için, takım elbise için, rahat çalışma ortamları için tercih ediyorsunuz. Uzun vadede pişman olacaksınız arkadaşlar. Bu konuyla ilgili bir video daha yapacağım. Kendinize iyi bakın.